Bu video Türkler şerefsizler için haberiniz olsun. Biz yolumuzu seçip bu yoldan vazgeçmeyeceğiz. Haberiniz olsun şerefsizler. Gidin MİTler, kavatlar. Gidin bize şikayet edin. Gidin Hollanda'ya bize şikayet edin. Aa Türkler şerefsizler. Siz teröristsiniz. Siz aşıda yardımcı oluyorsunuz. Beraber Kürtleri öldürüyorsunuz. Siz teröristsiniz. Biz terörist değiliz. Orospu çocuklar.
Siktir lan.
Gidiyoruz abi, düğüne gidiyoruz.
Abi iyi kaçar. Devam ediyor. Türkiye'ye mesajınız var mı? Kolay gelsin. Türkiye size dua ediyor.
Düğüne gidiyoruz.
Harekat başladı. Ne söyleyeceksin?
Düğüne gidiyoruz abi.
Düğüne gidiyorsun.
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Atış serbest!
Siktir lan.